Kanalıma hoş geldiniz çocuklar. Bugün sizlere devrimler çağında değişen devlet ve toplum ilişkisi ile ilgili sorular çözeceğiz. İlk sorumuza başlayalım. Şimdi ilk üç soruyu çözmemiz gereken bir parça var. Bu parçaya bir bakalım birlikte. Yönetimin haksız uygulamalarına karşı gelen insanların Tanrı'ya karşı gelmiş olduğu kabul edilerek ağır hapis ve idamla cezalandırılmaları sonucu yöneticilere karşı halkın kin ve nefretinin artmasına neden olmuştur. Bu Fransız İhtilali ile ilgili bir parça arkadaşlar. Toplumda azınlığı oluşturan soylular ve ruhban sınıfının siyasal, sosyal ve ekonomik ayrıcalıklara sahip olmasına rağmen toplumun çoğunluğunu oluşturan, devlete asker veren, ekonomik faaliyetleri yürüterek ve ödeyeceği vergilerle devleti ayakta tutan köylü ve köle sınıfı siyasal haklar başta olmak üzere birçok haktan mahrum olmuştur. Aydınlanmacı düşünceler mutlakiyet yönetimini ve kralın uygulamalarını eleştirerek devletin bireylerinin güvenlik, hak ve özgürlüklerinin korunması, adaletin toplumun huzur ve mutluluğunun sağlanması gibi görevlerin gerekli olduğu yönünde fikirler ileri sürmüşlerdir diyor. Şimdi bu bilgilere göre Fransız İhtilali'nin çıkmasında alanlarından hangilerinde yaşanan sorunların etkili olduğu savunulabilir diyor. Yönetim değerli arkadaşlar, evet birincisi yönetim, devlet yöneticilerin kıymetli arkadaşlar halka karşı tutumları bariz bir şekilde görülmektedir. Toplum, evet toplumsal bir ayrıcalıklar var değerli arkadaş. Toplumda bir ayrıcalık var. Soylu grup dediğimiz, köle sınıfı dediğimiz gruplar var. Yine buna bağlı olarak kıymetli arkadaşlar ekonomi de var. Çünkü vergilerle ilgili sorunları yaşanıyor. Ödeyeceği vergileri devleti ayakta tutmaya çalışan köylü sınıfı haksız bir şekilde devamlı bir surette köylü sınıfının üzerine yükleniliyor. Burada Fransız İhtilali'nin çıkmasında arkadaşlar 1, 2, 3 yani cevabımız Edirne olacak arkadaşlar. İkinci soru, bu bilgilere göre Fransız devrimini başlatan gruplar arasında aşağıdakilerden hangisi gösterilemez demiş değerli arkadaşlar. A şıkkı aydınlar, aydınlar var değerli arkadaşlar. Aydınlanmacı düşünceler, bunlar Fransız devrimini başlatan kesim. Burjuvalar var, köylüler var, soylular var. Ancak köle sınıfı değerli arkadaşlar bu grubun içerisinde yer almaz. Arkadaşlar üçüncü soruya bir bakalım. Bu parçadaki bilgiler göz önüne alındığında Fransız İhtilali gruplarından hangilerine bir tepki olarak doğmuştur? Yöneticilere karşı doğmuş mudur? Evet, yöneticilere karşı burada dikkat ederseniz Yönetimin arkadaşlar emirleri karşısında bu emirleri yerine getiremeyen halkın Tanrı'ya karşı gelmiş gibi bir düşünceye sahip olacağı ve yöneticilere karşı halkın kin ve nefret etmesine neden olacaktır bu durum. İkinci öncü soylular, evet. Çünkü soylularla ilgili bilgimiz kıymetli arkadaşlar burada. Toplumda azınlığı oluşturan soylular ve ruhban sınıfının siyasal ve sosyal ekonomik ayrıcalıklara sahip olması şeklinde bir ifade var ve burada halk doğal olarak soylulara da tepki gösterecek. Yine bunun yanında ruhban sınıfı dediği için din adamlarını da alabiliriz. Burada cevabımız hepsi olacak arkadaşlar. Üçüncü soruda cevabımız Edirne şıkkı olacak. Evet, dördüncü soruya bir bakalım. İnsana özgürlüğünü tekrar kazandırmayı savunan liberalizm akımı 18. yüzyıldan sonra Avrupa'da giderek güçlenmiş ve geniş kitlelere ulaşmıştır. Liberalizmin güç kazanmasında Avrupa'da yaşanan aşağıdaki durumlardan hangisinin etkisinden söz edilemez? Şimdi liberalizmi şöyle bir düşündüğümüz zaman ne olduğunu arkadaşlar biliyorsunuz, özgürlükçü düşünce demekti. Doğuştan gelen ayrıcalıkları kesinlikle reddediyordu. Özellikle bireysel özgürlükleri ön planda tutuyordu liberalizm akımı arkadaşlar. Devlet müdahalesini kesinlikle liberalizm arkadaşlar dışlar, özel mülkiyeti ne yapacaktır? Teşvik edecektir ve özel mülkiyetle birlikte bireysel girişimleri, ticaret özgürlüğünü destekleyecektir kıymetli arkadaşlar. Yine aklımızda olması gerekiyor. Liberalizm deyince aklımıza gelecek bilgilerden birisi de şu olması lazım. Bireysel özgürlüklerin kesinlikle sınırlandırılmaması gerektiğini savunacaktır. Devlet ekonomik ve toplumsal yaşamın kesinlikle dışında tutulacak arkadaşlar. Herhangi bir şekilde müdahale etmesi söz konusu değildir. Bilmiyorum bunları hatırlayabildiniz mi? Şimdi baktığımız zaman şöyle şıklara hangisinden söz edilemez demiş. B şıkkında kıymetli arkadaşlar ekonomik faaliyetlere kısıtlama getirilmesi kesinlikle değerli arkadaşlar bundan söz edilebilir. C şıkkı din alanında tutuculuğun görülmesi, bu da aynı şekilde yani bireysel özgürlüklerinle ilgili olduğu için bu kısıtlayıcıdır. Çünkü isteyen istediği inancı tercih edebilecektir. Devletin birçok alana egemen olması, burada zaten liberalizmde devleti burada arkadaşlar dışlama söz konusudur, müdahale etmeyecektir. Sosyal yapının durağan olması, bu da aynı şekilde. Ancak A şıkkına baktığımız zaman kıymetli arkadaşlar halka geniş özgürlükler verilmesi olmaz. Zaten o dönemde geniş özgürlükler yoktu. Geniş özgürlükler olmadığından dolayı liberalizmin herhangi bir şekilde nedeni olamaz arkadaşlar. A şıkkı. Dördüncü soruda cevabımız Adana olacak.
Beşinci soru, Fransız İhtilali'nin ardından düzenlenen Viyana Kongresi'nin sonrasında krallar birlikte hareket etme kararı almışlardır. Bu nedenle Avrupa'da ortaya çıkan 1830 ve 48 ihtilallerini kanlı bir şekilde bastırmışlardır. Evet, bu 1830 ve 48 ihtilalleri özellikle Fransa'da meydana geliyor ama Fransa'da meydana gelen bu ayaklanmalar daha sonra Avrupa'daki diğer devletleri de monarşi ile yönetilen, imparatorlukla yönetilen devletleri de etkileyecektir arkadaşlar. Onların topraklarında da ayaklanmalar çıkacak ve bu ayaklanmalar kanlı bir şekilde bastırılacaktır. Bu gelişmelere göre aşağıdakilerden hangisine ulaşılabilir diyor. A şıkkı Avrupa'da ortaya çıkan ihtilaller kralların gücünü azaltmıştır. Hayır arkadaşlar, herhangi bir şekilde gücünü azaltması söz konusu değil, hatta artıracaktır. Çünkü bu isyanları baskı ve şiddet yoluyla bastıracaklardır. C şıkkı Fransa'daki ihtilalci gruplar tüm Avrupa'yı etkilemiştir. Tüm Avrupa'yı etkilemiyor kıymetli arkadaşlar. İmparatorlukla, monarşi ile yönetilen devletleri etkileyecektir. Avrupa'daki karışıklıklar yeni sorunları peşinden getirmiştir. Bununla ilgili böyle bir bilgiye ulaşmamız söz konusu değil. E şıkkı 1848 ihtilalleri Fransa ihtilaline tepki olarak ortaya çıkmıştır. 1848 ihtilallerinin Fransa ihtilaline tepki olarak ortaya çıkması mümkün değil. Hatta birbirini destekleyen gelişmelerdir bunlar değerli arkadaşlar. B şıkkı Avrupa devletleri monarşik yapılarını devam ettirmek istemişlerdir. Evet, deminden beri zaten bunu demeye çalışıyoruz. İmparatorlukla, monarşiyle yönetilen devletler, krallıkla yönetilen devletler kendi içerisindeki diğer unsurların arkadaşlar bağımsız olmasını istememişlerdir ve bu isyanları baskı ve şiddet yoluyla bastırarak tekrar bir daha bu monarşik yapılarını devam ettirmek isteyeceklerdir. Beşinci soruda cevabımız Bursa olacak. Altıncı soru, Fransız İhtilali'nin getirmiş olduğu ulusçuluk akımı çok uluslu Osmanlı Devleti'ni etkileyerek imparatorluğun birçok bölgesinde ulusçu ayaklanmaların yaşanmasına neden olmuştur. Bu gelişmelerin Osmanlı Devleti'nin bölgelerinden hangilerini kaybetmesinde etkili olduğu savunulabilir? Şimdi kıymetli arkadaşlar, ulusçuluk akımı Osmanlı Devleti'nde özellikle Balkan topraklarındaki ulusların, etnik kökenli toplulukların Osmanlı Devleti'nden ayrılmasına etkili olacaktır. Mesela Osmanlı Devleti'nde biliyorsunuz ilk ayaklanan 1804 yılındaki Sırplar. Daha sonra 1821 yılında Yunanlar arkadaşlar. Bunlar Balkan uluslarındandı. Daha sonra biliyorsunuz Sırplarla birlikte Romanya, Karadağ gibi topluluklarda Osmanlı Devleti'nin burada ne yapacaktır? Ayaklanacaktır. Orta Doğu, evet, Birinci Dünya Savaşı'nda kıymetli arkadaşlar Araplar özellikle Kanal cephesinde, Suriye-Filistin cephesinde, Hicaz-Yemen cephesinde, Irak cephesinde Osmanlı Devleti'ne karşı İngilizlerle ittifak içerisine girmişlerdir. Ve Osmanlı Devleti'ne ayaklanmışlardır bunlar. Burada yine Fransız İhtilali'nin etkili olduğunu söyleyebiliriz.
Kuzey Afrika, hayır. Kuzey Afrika'nın kıymetli arkadaşlar bununla bir ilgisi, yani Fransız İhtilali ile bir ilgisi yoktur Osmanlı Devleti'nden ayrılmasında. Özellikle Cezayir olsun, Tunus olsun, bu Fas dolayları Fransızlar tarafından işgal ediliyor biliyorsunuz arkadaşlar 1830'lu yıllarda. Ardından ise Mısır değerli arkadaşlar 1882 yılında Süveyş Kanalı'nın açılmasından dolayı işgal ediliyor. Daha sonra o bölgede tek kalan Trablusgarp ise sömürge arayışında bulunan değerli arkadaşlar diğer İtalya dediğimiz devlet tarafından ne yapılacaktır? İşgal edilecektir. Yani buraların işgalleri emperyalist politika çerçevesinde hareket eden İngiltere, Fransa ve daha sonra İtalya'da bu gruba eklenecektir. Bu devletler tarafından işgal edilmiştir. Yani bunun Fransız ihtilali bir ilgisi yoktur değerli arkadaşlar. Cevabımız 6. soruda 1 ve 2, yani Ceyhan şıkkı olacak. 7. soru 1815 yılında düzenlenen Viyana Kongresi'nde kabul edilen Metternich politikasına göre Avrupa'nın neresinde ulusçu bir ayaklanma çıkarsa bu ayaklanmalar bastırılacaktır kararı alınmıştır. Avrupa devletleri Mora'da başlayan Rum ayaklanması sırasında Osmanlı Devleti Rumların bağımsızlığını tanımayınca İngiltere, Fransa, Rusya bir araya gelerek Navarin'de Osmanlı donanmasını yakmışlardır. Bu iki gelişme birlikte düşünüldüğünde ulaşılacak ortak sonuç aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi bu iki gelişmeye baktığımız zaman değerli arkadaşlar biliyorsunuz bu Fransız ihtilalinin yaymış olduğu ihtilal sonrasındaki milliyetçi duygu ve düşünceler Osmanlı Devleti'ni de tabii ki etkileyecektir. Avrupa'yı da etkiliyor tabii ki. Avrupa'da Metternich liderliğinde arkadaşlar alınan karar, Viyana Kongresi'nde alınan karar Avrupa'nın neresinde olursa olsun bu milliyetçi ayaklanmalar çıktığı anda sert bir şekilde bastırılacaktı. Bu kararla birlikte ne dönemi başlıyor? Restorasyon devri başlıyor. Yani yeni bir dönem başlıyor. Osmanlı Devleti'nde ne oldu? Osmanlı Devleti'nde 1821 yılında, yani bu olayın 6 yıl sonrasında bir ayaklanma meydana geliyor. Yunan ayaklanması. 21 yılında bir Eflak'ta, ardından da arkadaşlar Mora'da meydana geliyor. Bu ayaklanmayı ise Avrupalı devletleri destekliyor. Desteklemeyle birlikte bir de Osmanlı Devleti'nin donanmasını yakıyorlar. Ve bu Navarin'de yanan donanma ile birlikte restorasyon devri sona eriyor. Neden? Çünkü yeni bir düzene geçmişlerdi. Ayaklanmalar çıktığı zaman bu ayaklanmalar tek bir devlet bastıramıyorsa diğer devletler de yardımcı olacaktı. Ama gelin görün ki Osmanlı Devleti'nde de böyle bir ayaklanma çıktığı halde gitti Avrupalı devletler bu ayaklanmaları destekledi kıymetli arkadaşlar. O zaman ne diyeceğiz? Avrupalı devletlerin kıymetli arkadaşlar bu işlerde menfaatleri var. Kendi menfaatlerine göre ne yapıyor? Hareket ediyorlar. Şöyle bir baktığımız zaman şıklara Avrupalı devletlerin ulusçu isyanları destekledi. Evet, destekliyor. Ancak buradaki iki olayla ilgili bizden neyi istiyor? Kıyası istiyor kıymetli arkadaşlar.
C şıkkı Osmanlı Devleti'nin Balkan egemenliğinin sonlandığı. Balkan egemenliği daha sonlanmıyor kıymetli arkadaşlar. Balkan egemenliği hatırlayacaksınız Balkan Savaşları'yla sonlanacaktır. D şıkkı Avusturya'nın Balkanlarda hak iddia ettiği. Avusturya'nın burada bir hak iddia etmesiyle ilgili bir durum söz konusu değildir. E şıkkı Viyana Kongresi kararlarının uygulandığı. Viyana Kongresi kararları uygulanmıyor arkadaşlar. Uygulanmış olsaydı Osmanlı Devleti'nin Osmanlı Devleti'nde meydana gelen Yunan ayaklanmasını destekleme değil engellemiş olurlardı. B şıkkı ise kıymetli arkadaşlar Avrupa devletlerinin çıkarlarına göre hareket etti. Evet, bunu da zaten cümlemizin sorumuzun içerisinde söylemiştik. Evet, 7. soruda cevabımız Bursa olacak. 8. soru Avrupa'da ortaya çıkan gelişmelerden hangilerinin Tanzimat Fermanı'na etki ettiği söylenebilir diyor. Tanzimat Fermanı 1800 değerli arkadaşlarım 39 yılında biliyorsunuz meydana geliyor. O zaman şöyle bir bakacak olursak olayların tarihlerine 1848 ihtilali bu olayın sebebi olmaz. Çünkü meydana gelen olay arkadaşlar 1839'dan sonradır. Sonraki bir olay kendisinden önceki bir olayın sebebi olamaz değerli arkadaşlar. İkinci öncül 1830 ihtilalleri evet Tanzimat Fermanı'nın ilanına etki edecektir. Fransız ihtilali o da değerli arkadaşlar 1789 yılında meydana gelmişti. Bu da etki edecektir. Cevabımız 2 ve 3 olacak. O da evet Edirne. 8 Edirne diyoruz değerli arkadaşlar. 9. soru Avrupa'da ortaya çıkan aşağıdaki gelişmelerden hangisi diğerlerinin de ortaya çıkmasında etkili olmuştur diyor soru. Yani buradakilerden birisi diğerlerinin de sebebi olacak. Viyana Kongresi 1815 yılında, 1848 ihtilalleri, 1830 ihtilalleri, Fransız ihtilali, milliyetçilik hareketleri. Evet, burada bütün olayların sebebi kıymetli arkadaşlar 1789 tarihinde meydana gelen arkadaşlar Fransız ihtilalidir. Çünkü bu olaylardan sonra milliyetçilik hareketi yayılacaktır. Viyana Kongresi toplanacaktır. 1830 ihtilalleri olacak ve 1848 ihtilalleri kronolojik sıralamaya göre meydana gelecektir. Cevabımız arkadaşlar 9. soruda Denizli olacak. 10. soru Fransız İhtilali Osmanlı ülkesinde temel hak ve özgürlüklerin yasal güvence altına alınmasından yargı güvencesinin sağlanmasında ve toplumsal eşitlik ilkesinin yaygınlaşmasında önemli rol oynamıştır. Bunun sonucunda Osmanlı ülkesinde gelişmelerden hangilerinin ortaya çıktığı söylenebilir. Kıymetli arkadaşlar, demokrasi hareketleri hızlanmıştır. Evet, Bu Fransız İhtilali sonrasında Osmanlı Devleti'nde değerli arkadaşlar demokrasi hareketleri hızlanıyor. Çünkü padişahın egemenlik hakları arkadaşlar kısıtlanmış oluyor. Bunu da ilk örneği hatırlayacaksınızdır. Senedi ittifakla meydana gelecektir. 2. Mahmut döneminde ayanlar tarafından 2. Mahmud'a bu imzalattırılacak. Ardından Tanzimat Fermanı, Islahat Fermanı ve Meşrutiyetleri de bunlar desteklenecektir. İkinci öncül Tanzimat ve Islahat Fermanları ilan edilmiştir. Evet, zaten bunu birinci öncülle birlikte dedik. Bu da vardır. Üçüncü öncül parlamenter yönetime geçilmiştir. Evet, meşrutiyetin ilanı ile birlikte biliyorsunuz Osmanlı Devleti arkadaşlar parlamenter sisteme geçmiştir. Burada da zaten toplumsal eşitlik ilkesi uygulanıyor ve parlamenter sisteme de geçerek halkın yönetime katılması sağlanmıştır ve burada da halka eşit muamele yapılmaya, uygulanmaya çalışılmıştır arkadaşlar. Burada 10. soruda cevabımız 1, 2, 3 olacak. O da Edirne şıkkında yer alıyor değerli arkadaşlar. 11. soru çocuklar. 17. yüzyıldan itibaren ortaya çıkan kapitalizm, sosyalizm, liberalizm, Marksizm gibi modern siyasal ideolojiler yalnız fikir aşamasında kalmamış, bir takım toplumsal etkilere de yol açmıştır. Bu ideolojilerin aşağıdakilerden hangisine yol açtığı söylenemez. Ekonomik hayatın canlanmasına kesinlikle etki etmiştir. Özellikle liberalizm akımı arkadaşlar, sosyalizm akımları, kapitalizm özellikle ekonomiye canlı bir ortam hazırlayacaktır arkadaşlar. C şıkkı insan haklarının genişlemesine bu da vardır kesinlikle. Bunu da işaretleyebiliriz. D şıkkı ihtilallerin yaşanmasına, evet 1830 ihtilali, 1848 ihtilali, daha sonrasında değerli arkadaşlar Bolşevik ihtilallerine neden olacaktır bu gelişmeler. E şıkkı kralların otoritesini kaybetmesine kesinlikle bu fikir, yani bu ortaya çıkan fikir akımları arkadaşlar mevcut kralların otoritelerinin sarsılmasına neden olacaktır. Yeni devletlerin kurulmasına neden olacak. A şıkkı milli devletlerin önemini yitirmesine, hayır efendim, milli devletlerin önemini yitirmesi değil, milli devletlerin ortaya çıkmasına neden olacaktır. Bu A şıkkı 11. soruda A şıkkı cevabımız olacak arkadaşlar. Evet değerli arkadaşlar, sizlerle birlikte devrimler çağında değişen devlet ve toplum yapısı ile ilgili 11 tane soru çözdük. Yeni soru çözüm videolarında buluşmak üzere. Hoşça kalın.